Tolga böyle fırsat bulunca sizi dışarıda görünce bir mikrofon uzatalım dedik. Nasılsınız? Neler yapıyorsunuz?
İyi, siz nasılsınız?
Çok teşekkürler. Afiyet olsun.
Teşekkürler. Biz de biliyorsunuz Dünya Kupası var.
Evet.
Küçük bir araya girdik.
Hı hı.
Milli takımdaydık, döndük. Şimdi eşimle bir yemek yiyelim dedik. Çocukları uyuttuk. Yemeğe geldik. Sizi gördük.
Muhteşem bir Cenk Tosun çıkışı var. Milli takımda da devam ediyor. Beşiktaş'ta da devam ediyor. Eski Tosun Paşa geri geldi diyebilir miyiz?
İnşallah, inşallah. Çok ağır sakatlıklar geçirdim ama çok çalıştım. Yine eski gücüme kavuştum diyebilirim. İnşallah en yakın zamanda yine eski Cenk Tosun'u izleteceğim herkese.
İnşallah. Peki Dünya Kupası'ndayız şu an biliyorsunuz. Favorisi Cenk Tosun'un favori takımı var mı?
Benim favorim Brezilya gibi gözüküyor. Ben turnuvanın başından beri Brezilya'yı destekliyorum. Zaten birkaç arkadaşım da orada oynuyor. Everton'da oynadığım. Onları destekliyorum.
Peki çok teşekkür ederiz.
Teşekkürler, iyi geceler, sağ olun.
İyi akşamlar dileriz. Sağ ol. Ha, yo, yo, daha çekme, çekme.